çalan ben adamın sütünü keserim ulan.
Haydar amca dur, Haydar amca dur. Giden gitti zaten. Nereye?
Koş damat koş, kaçırma.
Dur, dur, dur. Nereye koşuyorsun? Bir dakika dur.
Hay senin yapacağın işin içine tüküreyim mi? Lan dünyanın zararı var. Ben o parayla keçi alacaktım.
Ya tamam biliyorum da işte ne yapalım?
Peki ne yapacağız şimdi?
Aslında benim aklıma gelen bir şey var ama. Yani hem senin keçilerin olur hem bizim düğünümüz olur.
Senin aklına ara ara bir şeyler geliyor mu?
Evet.
Hey, söyle bakalım neymiş aklına gelen?
Şimdi şöyle Haydar amca, senin bu oğlanın eski bir mekanı var ya hani sahilde.
Var.
Onu Aslı'yla açsak ya biz işte. Hani yaz geçene kadar da biz çaydı kahveydi para kazansak. Hem sana borcumuzu öderiz hem de yuva kurarız.
Olmaz. Orası oğlumla küsüşmeme neden oldu. Uğursuz orası.
Ya yapma Haydar amca, asıl uğursuzluk parasızlıkta.
Olmaz dedim.
Yapma.
Olmaz dedik, kestik.
İyi tamam o zaman. İyi ben de o zaman Aslı'ya diyeyim de okuluna var gitsin kızcağız ne yapsın?
Nereye gidecek ki?
İstanbul'a.
İstanbul'a mı? Ana! Lan orası uğursuzun yatağı tek başına kız. Orada ne yapacak?
Ne yapayım ben, ne yapayım burada, ne diyeyim şimdi kıza? Ha?
Lan oğlum sen bana güvendin de mi bu evlilik işine girdin ya?
Ya Haydar amca ben anladım. Bizim seninle kaderimiz ortak yazılmış. Tabii. Sen de sevdiğin kadını alamadın, ben de alamayacağım. Ne yapalım? Kaderimiz buymuş.
Tamam, tamam. O konuyu açma, yaramı deşme. Bak şimdi. Kurban olduğum bize yardım edecek. O uğursuzluğu çözeceğiz. He mi? Şimdi sen sabah ezanını duyar duymaz kalkıyorsun, sabah namazını kılıyorsun.
Anlamadım ki.
Ya bana bak. Bey namaz mısın yoksa sen?
Tövbe Haydar amca.
Ha, o zaman ezanı duyar duymaz kalkıyorsun, sabah namazını kılıyorsun. Sonra iki rekatta bereket için namaz kılıyorsun. Sonra iki rekatta nazar için namaz kılıyorsun. Kaç rekat etti? Neyse, 99'luk tespihi de alıyorsun. Parmakları yorulana kadar çekiyorsun.
Ne diyorsun?
Sonra Bismillah deyip kapıdan çıkıyorsun, gidip dükkanı açıyorsun.
İzin verdin mi? Nasıl yani?
He verdim. Bana bak. Bu kelebek uğursuzu yok değil mi bu işin içinde?
Yok ki onu sokar mıyım ben oraya Haydar amca hiç?
Aman ha! Oraya adımını atarsa bütün oraları yakarım. Neden biliyor musun?
Niye?
Çünkü kelebek uğursuz. Orası da uğursuz. İki uğursuz üst üste geldi mi her hafta Mekke'ye gitsen gelsen uğursuzluk geçmez.
Tamam. Hiç merak etme.
Tamam. Şimdi git yat. Erkenden namaza kalkacaksın ha.
Tamam be Cengom. Karartma sen de kendini. Bakacağız işte bir çaresine.
Oğlum nasıl bakacağız çaresine ya? Mis gibi mekan bulmuşlar, kafe açıyorlar. Ya o kelebek suyun yanında olduğu müddetçe bana uyku yok zaten.
Ya sen de taktın bu kıza. Bak Rana lokum gibi kız maşallah.
Oğlum o ayrı, o ayrı. Suyu seviyorum ben, aşığım suya.
Ulan ne adamsın ya. Ben bir Alara'nın aşkıyla zor baş ediyorum. Sen ikisini birden ya.
Bro benim sistem üçüncüye de müsait de bu kafe olayı beni çok bozuyor. Yani ben biteceğim bu kafe açılırsa.
Ben de biterim. O yüzden açtırmayacağım kardeşim.
Sen niye bitiyorsun ki?
Deli miyim oğlum ben? Ateş bir de para bulsun. Alara'yı hiç koparamam bu sefer. Alara para seven kız. Bak babası bir gün kesti ucunu, eli ayağı birbirine karıştı.
Lan kızın 3 tane hediye çeki kalmış, gitti bugün onunla alışveriş yaptı ya. Harbiden böyle bunlar.
Kadın para sever kardeşim, su da sever. O yüzden o mekan bize tehdit Cengo.
Doğru söylüyorsun Burcu'm. Bak Su bana tartışma arasında bir şey söyledi. Bu kelebeği göstermeden yapacaklarmış bu işleri.
Niye?
Abi mekan sahibi gıcık oluyormuş kelebeğe. Ya bir nevi herifin arkasından iş çevirecekler. Kelebeği göstermeyeceklermiş adamı.
Hadi. Oh be. Oğlum niye üzülüyoruz biz o zaman burada? Alacağız mekan sahibini, kelebeği göstereceğiz. Bitti bu iş.
Ne konuşuyorsunuz fısır fısır? Ay.
Ne yapıyorsun kızım sen?
Aman bir şey olmasın.
Ya bayılıyorum bu cilveleşmenize ha.
Ay.
Yorulduk ama değdi.
Müşteriler memnun görünüyordu vallahi. Gel bir yorgunluk çayı içelim.
Olur.
Sen geç içeri, ben geliyorum.
Tamam.
Kimleri görüyorum? Kimleri görüyorum? Üzümüm.
Gitmeyi öğrendim, durmayı öğrenemedim bu meretle.
Ah benim. Oo, mis kokulum, pamuğum.
Sus çarpılırsın. Özleyen insan gelir görür. Koskoca kadın ben geldim ayağına.
Ay sen benim için mi geldin? Kıyamam ben sana ya.
Evde mi o deccal?
Ay, yapma.
Ne yapma? Gençliğinden sevmem. Sakallı doğduydu o. Kıyamet habercisi.
Tövbe de.
Ne tövbesi?
Boyumca iki evlat verdi bana.
Kadın verir evladı. Şehirde tersten mi öğreniverdin her şeyi? Ne diyeceğim bak.
Hı.
Çok üzüldüm. Şu Allah'ın işine bak.
Sorma. Varımızı yoğumuzu kaybettik işte.
Vara sevinmeye, yoğa üzülmeye mi geldin bu dünyaya sen? Kıt akıllılar gibi.
Faryalı oğlum geldi bugün. Rengi kağıt gibiydi. İyi geçinin kızım birbirinize demeye geldim. Yürek bu kösele değil. Bak eğilirim de kalkamam bir gün gari.
Allah korusun üzümüm ya.
Korumaz Allah salağı. Alıver torunlarımı da gel gari sevem acık onları.
Hmm.
Özlemiyor musun sen beni hiç?
Evren sus ya.
Sussam ne olacak? Hissetmiyor muyum? Tenim beni istiyor.
Söküp atacağım o tenimi de zaten. Az kaldı.
Bana dokunmadan yanımda duramıyorsun.
Ay, kusura bakma Gözdeciğim, çok eski bir tanıdığı gördüm de.
Kim?
Tanımazsın, uzaktan bir akrabam.
Biz de Gözde Hanım'ın kalp çarpıntısından bahsediyorduk.
Nasıl, hayırdır?
<clears throat> Kalbim çarptı da biraz. Yani yorgunluktan herhalde.
Ay, güzel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.